Merhaba arkadaşlar. Turizm Coğrafyası dersine Asya Pasifik Bölgesinde Turizm bölümüyle devam edeceğiz. Bu programda Asya Pasifik Bölgesinde turizmi ve turizmin bölgedeki dağılışını ele alacağız. Avrupa, Amerika ve Asya Pasifik bölgelerinin sanayileşmiş zengin ülkeleri hem en çok turist çeken hem de en çok turist gönderen konumundadır. Dünyada turistlerin yarısından fazlası yine bu bölgelere yönelmektedir ve pazarın %90'dan fazlası yine bu ülkelerin elinde bulunmaktadır. Asya ve Okyanusya'daki bulunan ülkeleri turizm odaklı çalışmalarda Dünya Turizm Örgütü tarafından Asya Pasifik Turizm Bölgesi kapsamında incelemekteyiz. Asya Pasifik Turizm Bölgesi iki kıtayı bünyesinde toplamaktadır. Asya ve Okyanusya dünyanın en doğu ve en batısında yer alan arazilere sahiptir. Bu farklılıklar nedeniyle Asya Pasifik bölgesini Kuzeydoğu Asya, Güneydoğu Asya ve Güney Asya Pasifik gibi gruplara ayırmamızda yarar vardır. Asya Pasifik bölgesinin 2020'ye kadar %6.5'lik büyüme oranıyla dünyada ikinci en fazla turist çeken yer olacağını tahmin etmekteyiz. Asya Pasifik ülkeleri kendilerine dünyanın diğer bölgeleriyle turizm alanında rekabet üstünlüğü sağlayan koşul ve özelliklere sahiptirler. Asya'ya özgü vahşi yaşamın oluşturduğu doğal, biyolojik ve kültürel çeşitlilik kıtanın turizm gelişimini şekillendirmede çok etkili olmuştur. Kıtada yeryüzü şekilleri çeşitliliğinden kaynaklanan çekici manzaralar ve büyük çöller de bulunmaktadır. Bunun yanında Muson ormanlarının başını çektiği zengin bitki örtüleriyle savanlar da bu kıtada yer almaktadır. Turistlerin ilgisini çeken yabani hayvan toplulukları ve çeşitli doğal yaşam alanları özellikle ekoturizm konusunda kıtaya yönelik ilgiyi arttırmaktadır. Asya, yüz ölçümünün yanında nüfusuyla da dünyanın yarısını bünyesinde toplar. Asya kıtası yaklaşık 4,5 milyar kişiye ev sahipliği yapar. Güney Kore, Japonya, Çin, Malezya ve Tayland başta olmak üzere 48 ülkeden oluşan bu kıta sahip olduğu doğal güzellikler ve kültürel miras sayesinde her yıl milyonlarca turist ağırlamaktadır. Tokyo, Şangay gibi büyük şehirlerin yanında Bali, Phuket gibi adalar da oldukça ilgi görmektedir. Asya aynı zamanda enler kıtası olarak da anıldığından macera arayanları kendisine çekmektedir. Bu enleri saymamız gerekirse dünyanın en geniş kıtası, en yüksek tepe ve dağlarının olduğu kıta, en yüksek platonun bulunduğu kıta, en geniş arazisine sahip ülkesinin kıtası, en büyük gölün ve en derin gölün kıtası, en derin okyanus çukurluğunun kıtası, en kalabalık kıta, en kalabalık ülkenin bulunduğu kıta gibi.
Asya'ya Pasifik Okyanusu'na dağılmış birçok adadan oluşan Okyanusya kıtasını da eklediğimizde turistik alan daha da genişlemektedir. Sahip olduğu boylamlar itibariyle dünyada yeni yılı ilk ve son karşılayan yer olarak Pasifik bölgesini söyleyebiliriz. Asya Pasifik destinasyonunun Pasifik kısmına bakıldığında bu kıtayı oluşturan yaklaşık 300 bin adanın 40 derece kuzey ile 55 derece güney enlemleri arasında sıralandıkları görülür. Okyanusya kıtasında Avustralya, Yeni Zelanda, Papua Yeni Gine, Mikronezya, Malinezya, Polinezya, Fiji gibi ülkeler bulunur. Gizemli yapısı, kültürel zenginlikleri, sahip olduğu egzotik adalar, çöller, göller ile birçok kitaba da konu olan bu bölge Avrupalı turistlerce sıkça ziyaret edilir. Ayrıca bölgeye özgü yaban hayvanları, dalış merkezleri, ulusal parkları, çeşitli spor alanları ve volkanik dağlar da oldukça ilgi çekmektedir. Ülkeyi turistik anlamda 4 ayrı bölgeye ayırabiliriz. İlk bölge olan Kuzey Çin'de bulunan Huang Ho Nehri, havzası hanedanlık eserlerinin yoğunlaştığı Çin uygarlığının beşiği durumundadır. Alan daha çok kültür turistleri için bir çekim merkezi durumundadır. 3000 kilometreyi aşan uzunluğuyla Çin Seddi turistlerin en çok görmek istedikleri eser olarak bölgede yer alır. İkinci bölge olarak kentin batısında yoğunlaşan tarihi eserler kültür turistleri için bir çekim alanı oluşturur. Şangay'a yakın olan bazı kentlerde ipek endüstrisi ve geleneksel Çin bahçeleri bulunur. Batı Çin, Sincan ve İç Moğolistan özerk bölgelerinden oluşmaktadır. Seyrek nüfusu çöl ve dağlarıyla hiç Doğu Çin'e benzemeyen alanda egemen olan dil Uygur Türkçesi, din ise İslam'dır. Buradaki en büyük turistik çekicilik Orta Doğu'yu Kuzey Çin'e bağlayan İpek Yolu'dur. Doğu Çin'in odağında ise Yangtze Nehri'nin olduğunu söyleyebiliriz. Şangay bölgenin en büyük kenti olarak göze çarpmaktadır. Bölge açısından en önemli şey uluslararası limanıyla Çin'i dünyaya bağladığıdır. Güney Çin'e baktığımızda ise kantonlardan oluştuğunu göreceğiz. Bu alan iklim ve yeryüzü şekilleri açısından ekoturizme çok uygundur. Çünkü muson iklimine dayalı yağış fazlalığı, yoğun bitki örtüsü ve orman varlığını ortaya çıkarmıştır. Geleneksel Çin sanatçılarının esin kaynağı olan Li Nehri havzasında yer alan Gulin bölgesindeki karstik dağlarda bulunan manzaralar görülmeye oldukça değerdir. Doğa yürüyüşü açısından gözde bir yer olan Kunming'de 30 azınlık kültürü keşfedilmiş ve koruma altına alınmıştır. Birçok kaynağı bulunmasına karşın Hindistan turizminin pek gelişmediğini söylemeliyiz. Hindistan'a daha çok çevresindeki ülkelerden turist gelmektedir. Bu turistlerin geliş amaçları arasında dini tören ve mekanları görmek önemli yer tutar. Birçok dinin doğmuş olduğu Hindistan'da Budizm, Hinduizm, Sihizm ve İslamiyet'e ait çeşitli ibadethane ve tarihi eserler bulunur.
Yönetim gelişimi sağlayabilmek için ülkeyi 15 turizm bölgesine ayırmıştır. Bürokratik işlemleri azaltarak gelişmenin önünü açmıştır. Turizmin en önemli can damarlarından olan hava, deniz, kara ve demiryolu ulaşımı altyapısını modernize etmeye başlamıştır. Orta Asya ülkeleri bağımsızlıklarını kazandıktan sonra turizm hareketinde büyük bir değişme gözlenmiştir. Son yıllarda Orta Asya kıtanın turistik merkezinden birine dönüşmeye başlar. Orta Asya Türk devletlerinden Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'ın turizm açısından diğer ülkelere göre daha iyi durumda oldukları görülmektedir. Türkmenistan ve Tacikistan'da ise turizm yeteri seviyeye gelişmemiştir. Kazakistan'daki turizm türleri iş turizmi, eko ve doğa turizmi, kış turizmi ve sağlık turizmidir. Kazakistan'da Almatı, Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan, kuzeyde Aktöbe gibi güzel yer ve şehirler bulunmaktadır. Kırgızistan'da Orta Asya Türk devletleri arasında önemli potansiyele sahip devletler arasında yer almaktadır. Kırgızistan, Tanrı Dağları, Narin Nehri kıyısındaki vadiler, Issık Gölü ve Sarı Çelenk gibi doğal ve güzel gölleri, Oş ve Özgen gibi tarihi kentlere sahiptir. Ülkeye son dönemlerde iş amacıyla batılı ve komşu ülkelerden daha fazla yabancı turist gelmeye başlamıştır. Özbekistan, tarihi ve eski çağlardan kalan tarihi eser ve yapılarıyla pek çok insanın dikkatini çekmektedir. Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan İpek Yolu, çevresinde bulunan tarihi mekan ve eserlerle turizmde önemli bir yer tutar. Özbekistan, Semerkant, Buhara, Taşkent gibi pek çok tarihi ve turistik kente de sahiptir. Türkmenistan'ın büyük bölümünü çöller oluşturur. Bu nedenle bitki örtüsü genellikle endemik türlerdendir. Petrol ve doğal gaz üretimi ağırlıkta olan ülkede yetersiz su kaynakları ve çevre kirliliği gibi etkenlerden dolayı doğal kaynaklar devlet tarafından koruma altına alınmıştır. Karakum Çölü'nde yer alan Rebetek, 1979 yılında UNESCO'nun Dünya Doğa Ekosistemleri listesine alınmıştır. Bölgedeki son ülke Tacikistan ise turizm konusunda önemli bir ülke olamamıştır. Değerli arkadaşlar, Turizm Coğrafyası dersi kapsamında Asya Pasifik bölgesinde turizm konusunu değerlendirdiğimiz programımızın sonuna geldik. Bu bölümde sizlere Asya Pasifik bölgesinde turizmi ve turizmin buralardaki bölgesel dağılışını tanıtmaya çalıştık. Bir sonraki programımızda Afrika ve Orta Doğu turizmini inceleyeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.